Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda canlı bir işlem açacağız. Şu anda VIP sistemi ve Telegram kanalımı yan yana açtım ve telefonumu da elime aldım. Şu anda bir işlem bekliyoruz arkadaşlar. Yüksek lotla, yani çok yüksek lotlu bir işlem açmayacağım. 10 lotu geçmeyeceğim bugün. Arkadaşlar direkt işlem geldi. Hemen işleme girmem gerekiyor. Yani çok analiz yapmadan şu an işleme girmiş gibi olduk ama ben burada şöyle bir bakalım. Mesela şuradaki noktayı biliyordum. Şurada iyi bir destek noktamız var zaten. Direkt işleme girmiş olduk. Yani videoya çok fazla bir hazırlık yapamadım zaten. Çünkü bu sinyali bekliyordum. Şimdi burada 1 dolar üstünde satışımızı gerçekleştireceğiz. 3544.69 yazacağız. İşlem gelirse 1000 dolarlık bir karımız olacak. Yani bu işlem gelirse ne videoya başladık ne giriş yapabildik. Videoyu açtık, işleme girdik arkadaşlar. <laughs> Ne garip bir şey olacak ama muhtemelen bu işlem gelecektir ki yani <laughs> böyle bir trade videosu olabilir mi arkadaşlar? Yani videoyu başlattım, sinyal geldi ve işleme girdim ve işlemler geldi. Ya burada ne yaptık? Telegram kanalımızdan direkt işlem bekledik. Telegram kanalımızdan direkt işlem bekledik. İşlemler geldi ve karımızı aldık. Bu kadar oldu arkadaşlar. Bilgisayar başında bekliyordum. Bir sinyal bekliyordum. Tam da videoyu başlattığımda, bir dakika ekranı kilitledim. Videoyu başlattığımda telefonu kapatalım hatta, zaten karı gösterdik. Telefondan sinyal geldi. Buradan sinyali gördüm arkadaşlar. Video yeni başladı. Karımızı aldık, çıktık. Bu da böyle bölüm olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde saniyeler içinde 1000 dolarlık bir kar almış olduk. Hoşça kalın diyorum.